Bora Bey,
Efendim?
elimi tutuyorsunuz.
Ee, evet, tutuyorum. Sen de tutuyorsun.
Ama bırakmıyorsunuz.
Sen de bırakmıyorsun. Hiçbir rüya senden güzel olamaz. Hiçbiri.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bu videomuzda Baht Oyunu dizimizin yeni bölümünde neler olacak?
Tuğçe Bora için Rüzgar Ada için güçlerini birleştirecekler. Bir yandan da Adanın Rüzgar'la birlikte olması için Adanın teyzeleri devreye girer. Fakat kimse Ada ile Bora'nın birlikte olmasına engel olamazlar. Bora gerçekleri öğrendiğinde bir ayrılık yaşanacak. Ama Adaya olan aşkı sayesinde tekrar barışacaklar. Bora Adaya evlenme teklifi etsin diyenler beğensin sayımızı görelim.